Kütahya'dan bir yangın haberi paylaşacağız sizinle. Ee, iki katlı binada elektrik kontağından dolayı bir yangın çıktı. Ee, can kaybı yaşanmadı çok şükür. Evde bulunan iki muhabbet kuşu ve bir kedi de güvenlik e, itfaiye ekipleri tarafından sağ salim kurtarıldı.
Dumanlar evi sardı, can kaybının yaşanmaması rahat bir nefes aldırdı. Kütahya'da Suat Şahin'e ait iki katlı evin ikinci katında elektrik kontağından yangın çıktı.
Sabah saatlerinde eşi ve kendisi işte olduğundan dolayı e, iki tane, birisi on bir yaşında, birisi on dört yaşında evlatlarımız vardı evde. E, bu çocuklar üst katta ne olduğunu bilmeden yağmur, kar suyundan sızma olmuş herhalde elektrik kontağına. Bu nedenle yangın başlamış. Bu çocuklar bizim evimize geldiler. Böyle böyle sesler var, gürültüler var, ne olduğunu anlamadık diye. Biz de alelacele geldik, ne olduğunu anlamadan bir anda yangın odanın içinde çığ gibi büyüdü. Ama fakat elimizden gelen bir şey olmadı. Çatı altına doğru hızla yayıldı yangın. Yandaki eve sıçradı gördüğünüz gibi. Öbür taraftaki eve sıçradı. Bir yandaki evde zaten bizim. Ee, itfaiye aradık, polis aradık. Geldiler, yetiştiler. Şu anda yani soğutma çalışmaları devam ediyor gördüğünüz.
İçeride kimse yoktu değil mi abi? Herhangi bir canlı yok.
Şu anda içeride kimse yok. İki tane muhabbet kuşuyla bir tane kedi vardı. Onları da kurtardık.
Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri geldi. Yangına müdahale eden ekipler evin içerisinde bulunan iki muhabbet kuşu ve bir kediyi yanmaktan son anda kurtardı. Söndürülen yangında ev tamamen kullanılamaz hale gelirken bitişiğinde bulunan evler de yangından zarar gördü.
Kedi evden kurtarıldı herhalde Hüseyin abi. Kedi evden kurtarıldı herhalde.
Kütahya Valisi Ali Çelik de olay yerine gelerek incelemelerde bulundu.